İlk doğduğunda bir insan ya da işte ergenlik çağına geldikten sonra eğer bu kız veya kadın aşırı kilo alıp vermemişse, bir genetik yapısı da uygunsa kolay kolay sarkma olmaz. Ama bazı insanlarda bu memeler sarkıyor ve estetik olmayan görüntü ortaya çıkıyor. Bu hamilelik sonrasında, çünkü genellikle ülkemizde en büyük problem hamilelik sırasında aşırı kilo alınıyor. Bu kilo alındığı için vücudun her yeri olduğu gibi memeler de sarkıyor. Memenin büyüklüğünü değiştirmeden de yapılabilir bu. Hani meme kendi büyüklüğündedir ama sarkmıştır, içi boşalmıştır. Torba gibi düşünün. Bir torbanın içine bir portakal varmış gibi. Bunu yukarıya kaldırıp tekrar eski yerine yerleştirip o deri kılıfı da küçülterek meme dikleştirme ameliyatı yapıyoruz. Bazen meme dikleştirme yaparken doku yetersiz oluyor, meme dokusu. O zaman içine bir silikon protez koymak gerekiyor ki dikleştirdiğin zaman büyüklüğü de aynı anda düzeltmek için. Bütün bunları hastanın durumuna göre değerlendiriyoruz ve sıklıkla vertikal izlenen, yani meme ucunun başından ve aşağı doğru inen tek bir çizgi üzerinden biz bunu, kalan iz öyle oluyor. Bu izler de 3-4 yıl içinde zamanla kendiliğinden, eğer hasta beyaz tenli ise %90'a yakın kayboluyor. Esmer tenli ise daha bir silik hale geliyor. Fakat o tabii biraz zaman alıyor. Ama memenin tam oturması, iyileşmesi 3 ila 6 ayı bulur. Yaraların kapandıktan sonraki memenin şeklinin oturması.